Sıcaklarda aşırı terleme ve su kaybı nelere yol açar? Göğüs cerrahisi uzmanı operatör doktor Bayram Ali Özuslu açıklayacak. Yaz sıcaklarında ishal ve kusmaya karşı hangi tedbirler alınmalıdır? Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Doktor Yılmaz Ata anlatacak. Sudaki gizli tehlike ve sağlığımızı tehdit eden GDO'lu besinler. Akıllı beslenmenin matematiği nedir? Genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Kenan Demirkol açıklayacak. Az sonra canlı yayında.
<laughs> Merhaba. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Sevgili seyirciler, ben Ayşe Özgün ve
Ben Doktor Hakan Güveli.
herkes için sağlık programına hoş geldiniz. İşte ne diyelim yani. <laughs> Çok önemli konulara bugün de değiniyoruz ve değinirken tabii yaz mevsimiyle haşır neşir olacağız. Çok sıcaklar bastı birdenbire bir yağmur. Eyvah, değil mi, farkındasın?
Hafta sonuna kadar da devam edecek.
Ve ben buna seviniyorum çünkü barajlarda gene azalmış bizim suyumuz ve sular gene dolmaya başlıyor. Onun için bazı ekinlere iyi, bazılarına kötü. Bak size söyleyeyim. Mesela zeytini döküyor bu, biliyor musun? Zeytini döküyor. Yağmur bu mevsimde zeytin dallarında, onu da biliyoruz. Ama ayçiçeklerine çok iyi. Böyle böyle bir şey bakalım. Yani çok aşırı sıcak içinde değiliz.
Hayır değiliz. Ama gelecekmiş daha sonra da.
Türkiye'de değiliz. Gelecek, onlara göre de programı hazırlıyoruz. Şimdi ben şey soracağım. Doktor bak bunu size sorayım.
Tamam.
Şimdi ayak masajı. Ne ayak masajı. Tamam, ayak masajları son derece önemliymiş. Bunu son basında gördüm ben. Şimdi Verani Doktor Berlin Üniversitesi nörobiyoloji uzmanı Doktor Veronica Witte söylüyor. 50 yaş üzeri onlara hitap ediyoruz. İnsanlarda günlük kalori ihtiyaçlarından %30 daha az besin alınırsa, daha az yersen daha iyi hafızaya sahip olacak mısın? Olabilir mi böyle bir şey? Hafızayla bunun ilgisi var mı? Şimdi siz bir kilo vermiş durumdasınız.
<laughs> Evet.
Siz bugün daha iyi hatırlayacak mısınız?
Ama şüphesiz yani bugün hani bizim anti-aging yaşlanmayı önleyici son 1-2 dekatta büyüyen bilimde de hani gerçekten olay beslenme üzerine daha çok kurulu. Burada beslenmede atacağımız adımlarla buna ne olur destek, katkı, vitamin gibi şeyler değil. Aynı zamanda beslenmenin tarzı, günlük ritmimizde yediklerimizle daha ileri yaşlara kadar gidip hastalıklarından korunuyorsak bu gerçekten zekaya da etkisi olacağını düşünüyorum ya.
Zekaya olduğu gibi bir de ayağınıza bali masajı yapar olur ise o zaman <laughs> o da önemli.
O daha önemli. <laughs> O daha önemli.
Bayanlara erkek bali masörü, sizlere bayan masözü.
Evet, evet, evet.
Şimdi sizler
Ben hastalarıma şöyle diyorum hatta böyle geliyorlar böyle. Diyorum yani bu hastalığın imkansız diye bir şey yok dedim. Yapacağınız şey dedim güzel bir ayak masajı diyorum. Yemeklerin içine de sevgi kattınız mı şifa tamam diyorum.
olay bitmiş. Alkışınız nerede sizin ya? <laughs> Ve böylelikle bakın 1 kilo vermiş durumda doktorumuz. Bir dakika, şimdi bunu da söyleyelim. Bu ayak masajı çok önemli. Artı kırmızı eti kesersen ve unlu besin tüketilmezse artı ayak masajı kalp riskini %50 azaltıyormuş. Olabilir mi?
Herkes <laughs> olabilir.
Kesin. Olmuş vaziyette. <laughs> Doktor Veronica Witte'yi buraya bir çağıralım.
Ayak masajının verdiği mutlulukla da gider.
Vallahi bir alalım aramıza diyorum. Bakalım. Şimdi bak doktor, burada kim var? Gel beraber gidelim. Gelin bakalım. Burada günlerdir beyefendi burada.
Ha evet.
Bak beyefendi, beyefendi şunu alın. Size günlerdir soruyoruz. Eşiniz nerede? Eşiniz nerede?
Eşim evdeydi de çocuğum rahatsız, ayağı kırılmıştı. Onunla ilgileniyorum.
Ah geçmiş olsun.
Ha geçmiş olsun.
Verin bakalım eşinize. Oo, eşiniz çok hoş.
Sağ olun.
<laughs> Kirpikleriniz takma.
Ah.
<laughs> Ya kamera yaklaşsana Duygu ne olur bak.
Yok, yaklaşma.
Ki, bak ama ben hoşuma gidiyor bak. Oo, ay. Onu çabucak takıyor musun? Zor mu ya? Bir, örümcek gibi biliyor musun böyle bir bir mi takıyorsun bir...
Yok yok, Allah'tan.
Ne hadi. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Çok hoş. Çıkarıyor musun yoksa uzun vade kalıyor mu böyle gözde?
Ara sıra çıkarıyorum.
Ya uyuyabiliyor musun bunlarla?
Yok, hiçbir sorun yok.
Doktor, doktor bunlar gece alt kirpikle üst kirpik birbirine karışıp kasaba açamıyor musun gözünü?
Evet evet.
Yok, yok, altta yok, yok altta.
Alttaki...
Aa bak elde de çok güzel bir desen var.
Göster, göster. Bir dakika, ayaklar pedikür.